Başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte beyin ve kalp kesimi gerçekleştireceğiz. Biz bu beyni öncelikle arkadaşlar süt danasından elde ettik. Süt danasının özellikle kafatası bölgesinin kesilmesiyle beraber, kırılmasıyla beraber içeriye doğru giriş yapıldığında beyne ulaştığımızı gördük. Öncelikle şu numuneye bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Yaklaşın siz de bakın. Bu tabii ki de kafatasının üst bölümüne yapışık olan sert zar ve belli kısmı da ince zar. Yani ince zarın alt burası arkadaşlar, tabii beynimizin üzerinde görülecek olan zardır bu. Sertle örümceksi zarı bir arada barındıran çok kalın ve çok sert bir zar olarak görüyorsunuz. Gerçekten elinizle şöyle kopartmaya çalışsanız bile koparmakta çok zorlanırsınız. Belki de koparamazsınız sevgili arkadaşlar. Kafatasınıza nasıl yapışık olduğunu beyninizin ve darbelere karşı ne kadar dayanıklı bir yapı sergilediğini buradan görebiliyorsunuz. Bakın altına elimi koyduğumda bile elimi çok şeffaf değil, biraz daha koyu bir şekilde görebildiğime dikkat edin arkadaşlar. O kadar sert ve geçirimsiz bir yapıya sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Sert zarın altında şu kalıntıları görebilirsiniz arkadaşlar. Buralarda örümceksi zar olarak karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi örümceksi ile ince zar arasında önemli bir sıvı üretiliyordu. Neydi bu sıvı arkadaşlar?
Boz.
Boz sıvısı değil mi? Beyin omurilik sıvısı. Boz sıvısı ne işe yarıyordu arkadaşlar?
Madde alışverişi.
Hafiften bir hatırlarsak. Madde alışverişi, iyon derişimi, iyon alışverişi, darbeye karşı koruma, beslenme gibi önemli görevleri vardı.
İyon dengesi. Darbeye karşı koruma. Beslenme.
Boz sıvısının <clears throat> hemen hemen aynı özelliği bir de biliyorsunuz ki arkadaşlar omuriliğinizde de bulunuyordu. Zaten açılımını yaptığınızda beyin omurilik sıvısı olarak karşımıza geliyor. Dediğimiz gibi beynimizin örneği arkadaşlar süt danasından alınmış gördüğünüz gibi ve uzantılarına baktığınızda arkadaşlar beynin yapısı orta kısım, orta kısmı bağlayan şurada bir pons arkadaşlar ve beyincikle birlikte aşağıya doğru gidecek bir omurilik soğanı silsilesi görülecektir tabii ki de. Beynimize baktığımızda tabii insan için konuşursak eğer insanda ortalama 1300-1500 gram ağırlığında değişebilir. Ama bildiğimiz bir şey var sevgili arkadaşlar. Beynin tek başına zeka ile ilgili bir örüntüsü söylenemez. İsterse bu hayvanlar alemi için geçerli olsun, ister insan için geçerli olsun. Şöyle tek başına ağırlığına baktığında zeka hakkında ne yapamazsınız? Yorum yapamazsınız. Zekayı belirleyen önemli faktörler sevgili arkadaşlar, uç beyin olarak göreceğimiz birazdan ki beynimizin ortalama %80'i ki ön beynimizin oluşturduğu yapıdır. Kıvrımların durumu, geriye kalan miktarına olan oranı gibi faaliyetler, içerisindeki girintiler, çıkıntılar, sinir sayısı, impuls oluşturması zekayı belirleyen önemli faktörler arasında yer alacak. Sevgili arkadaşlar şöyle bir baktığımızda İnce zar gördüğünüz gibi bakın beynimizin şu tarafında arkadaşlar, bakın ince zar. Kan damarları bakımından ne kadar zengin olduğunu görüyorsunuz değil mi? Zaten <clears throat> sert zara baktığınızda dışarıdan kafatasına bölgesine alabileceğimiz darbelere karşı koruyan, örümceksi ise hafif lifli yapıya sahip olan ve ince zarsa gördüğünüz gibi zengin kan damarları bakımından beyninizi besleyen bir zar tabakası olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar fazla kan damarları olduğunu görmektesiniz. Tabi beynimizin bu sinir yapısını da dikkate alırsanız eğer milyarlarca nöron bağlantısının olduğu bir vücut bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Beyinle ilgili enteresan bir bilgi daha vereyim sizlere isterseniz arkadaşlar. Şimdi beynimiz vücudumuzun bütün ağırlığını kıyasla ortalama %2'sini oluşturuyor aslında. Ama bütün vücudumuzdaki enerjinin ise ortalama %20'sini kullanıyor. Bu da beynin ne kadar örgütlü bir şekilde diğer organlarımız için hayati olayların düzenlenmesinde ne kadar enerji gerektirmesi, ne kadar enerji harcaması gerektiğini de anlamamızda çok önemli bir durum arz ediyor. Beyindeki şu girintilere ve çıkıntılara bakın sevgili arkadaşlar. Bakın şurada çıkıntılar içeriye doğru girintiler oluşturmuş. Buradaki çıkıntılara girus, girintilere ise silkus diyoruz arkadaşlar. Girus ve silkus dediğimiz iki tane önemli yapı mevcuttur. Beynimiz acı ve ağrı reseptörü bulundurmaz arkadaşlar. Bu ne demektir? Eğer diyelim ki beyin ameliyatı yapacağınızı düşünün sevgili arkadaşlar ve kafatasının içerisindeki beyne ulaşmak için kişiye kısa süreli bir anestezi yaptığınızı düşünün. Sadece kafatasının uç kısımlarındaki sinirlerin acı çekmesini önlemek için yaparsınız bunu. Ve kişi uyandığında eğer beyni deforme etmezseniz, saplayayım istediğim kadar şöyle arkadaşlar, hiçbir şekilde beyniniz acı ve ağrı çekmez sevgili arkadaşlar.
Zaten açık beyin ameliyatlarını da yapıyorlar ya hocam, kan falan çalıyorlar aynen.
Değil mi? Özellikle işte beynin herhangi bir ilgili kısmında özellikle neresi hasara uğramış diye açık beyin ameliyatlarının zaten uyutulmadan yapılmasının sebebi de budur sevgili arkadaşlar. Dikkat etmekte de fayda var. O yüzden beynimizde hiçbir şekilde acı ve ağrıyı algılayabilecek olan reseptör bulunmuyor. Peki baş ağrısını neden çekiyoruz sevgili arkadaşlar? Değil mi? Hani yılların sorusu. Başımız niye ağrıyor o zaman, değil mi? Arkadaşlar beyninizin kafatasına komşu olan bazı önemli dokuları var. Bu dokularda bulunuyor bu ağrı ve basınçla ilgili olan şişme reseptörleri. Buradan gelen sinyaller beyin tarafından değerlendirildikten sonra o komşu dokuların şişmesiyle ağrı dediğimiz ve acı dediğimiz his meydana geliyor. Yoksa beyninizin acı veya ağrı çekmeyle ilgili hiçbir şeyi, özelliği yok sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın, beynimizin komple yapısını gördüğümüzde dediğimiz gibi bu kısmın arkadaşlar totalde %80'i Bu kısmı oluşturuyor zaten. Geriye kalan kısımlarsa aşağıya doğru gördüğünüz gibi pons gibi, beyincik gibi ve omurilik soğanı gibi yapıları meydana getirecek. Şimdi şöyle beynimizi şuradan bir keselim isterseniz bakalım arkadaşlar. Hep diyorduk ya, dışta boz madde, içte ak madde bulunur. Neydi bu boz? Neydi bu ak madde? Bir görmeye çalışalım isterseniz. Bakın şöyle kesiyorum. Fazla da zarar vermeyiz inşallah. Bakın. Of. Çok katı, of, çok güzel ya, bak bak bak. Arkadaşlar şimdi bakın. Dışta gerçekten boz, içte ak madde. Bakın boz denilen madde şurası işte. Görmüş olduğunuz kısım şurasıysa bakın ak madde işte arkadaşlar. Boz madde, ak madde. Peki boz madde dediğimiz kısım nereden oluşuyordu sevgili arkadaşlar? Boz maddenin içeriği?
Ha, akson.
Akson. Dendritleri.
Dendritlerimiz değil mi sevgili arkadaşlar? Yani hücre gövdesiyle birlikte dendrit kısımlarımız boz maddeyi meydana getiriyor. Ak maddeyi görüyorsanız arkadaşlar beyaz olduğunu gözlemliyoruz değil mi? Neden beyaz ak madde?
Miyelin kılıflardan.
Aksonlardan.
Çok güzel yağlı bir kılıf içerdiği için sevgili arkadaşlar miyelin kılıflarımız steroid yapılı, yani yağlı olduğu için içerisi biraz daha bakın beyaz. Dışta boz madde, içte ak madde. Şimdi şöyle bir kaldırayım bakın. Beyninizin şöyle durmasını sağlayan beyniniz içinde iki tane önemli yapı var. Bak onlar olmasa ha işte beynin böyle. Arkadaşlar bak üstten şurasına biz ne diyoruz? Nasırlı cisim. Alttan şuraya bakın üçgen gibi. Değil mi arkadaşlar? Şöyle görüyorsunuz bir üçgen şekli meydana gelmiş. Buraya da beyin üçgeni diyoruz. Bakın üstten nasırlı cisim, alttan beyin üçgeni. Şimdi kitaplarımızda genellikle uç beyne diğer ismiyle ne söyleniyor sevgili arkadaşlar?
Korteks.
Yani serebral korteks, yani beyin kabuğu deniliyor değil mi? Aslında işin gerçeği şöyledir sevgili arkadaşlar. Bizim beyin kabuğu uç beynimizde bulunan bir kısımdır. Uç beynimiz sevgili arkadaşlar bu %80'lik kısmını beynimizin oluşturan kısmı beyin kabuğu şu üst kısmındır aslında. İçeriye doğru girdiğinizde uç beyninizi oluşturan önler, bu şakak bölgeleri, yan ve arka lob dediğimiz 4 tane önemli bölgeyi meydana getiriyor. Aslında uç beyin eşittir beyin kabuğu demek biraz yetersiz oluyor sevgili arkadaşlar. Çünkü beyin kabuğu belli bir bölgedir. Uç beyninizin içerisindeki kısımlardan bir tanesidir sadece. Şimdi şöyle hafiften tekrar kapalı baktığınızda arkadaşlar 4 önemli uç beynimizin merkezi bölgesini görürsünüz. Ön taraf, şakak bölgelerimiz yani temporal, yan bölgelerimiz parietal ve görme merkezi dediğimiz arkadaşlar bakın şurası oksipital lob dediğimiz 4 tane önemli bölgeye ayrılıyor beynimiz.
Görme arkada mı oluyor hocam?
Görme arkadadır hocam. Şuralarda.
Optik kiyazma dediğimiz bir olayla,
Onun için adam demek ki abone sırt üstü düşünce göremiyorum Türk filmlerde olduğu.
evet, arkadan tabii tabii düştüğünde arka beyinden, arka lobda eğer bir darbe, aşırı bir darbeye bağlı olarak bir olay gerçekleşirse görme yetisini kalıcı veya geçici olarak da kaybedebilme gibi önemli bir durumu var.
He. Ya futbolcu düşüyor, sırt üstü düşünce bir anda bir ya şaşı görmeye başlıyor.
Zaten <laughs> tabii ya da bir gözüm karardı diyor, gözüm karardı diyor.
Orayla ilgili. He. Hı hı.
Buralarında geçici ya da kalıcı şekilde bir hasar almış olabilir hocam.
Anladım.
Zaten arkadaşlar bakın güzel bir soru aslında.
Neyse abiler arada ben soru soruyorum ki sizin de aklınızda kalsın.
<laughs> Tabii ki de. Arkadaşlar zaten biz gözü konuşurken bir şey söylemiştik arkadaşlar.
Neyse.
Aslında körlük zaten 3 tane olayla gerçekleşebilen durum.
Devam edin.
Ya buradaki sinirlerde bir şey olursa, değil mi? Ya da buradaki beyinle göze gidecek olan ara sinirlerde sıkıntı olursa ya da arkadaşlar gözün kendi içerisindeki sinirinde bir şey olursa. Tabii burayı düzeltmek hemen hemen çok zordur zaten sevgili arkadaşlar. Körlük denilen olaydaki en büyük zaten sıkıntı bu ilgili bölgede bir sinirde sıkıntı olursa zaten o körlük düzeltilemiyor sevgili arkadaşlar. Uç beyni 4 önemli kısma ayırdık dedik arkadaşlar. Bak buraya ön lob, şakaklar, yan, arka. Şimdi bakın beynimizin enine gerçekleştirdiği yarıklar var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle enine yarıklar. Bu yarıklara ne diyorduk biz? Hatırlayan var mı? Rolando yarığı değil mi arkadaşlar? Bir de şurada bakın gözlemlersiniz. Bakın gelin arkadaşlar şurada bak. Şöyle bir yarık var şöyle. Şuraya doğru. Buna da Sylvius yarığı diyoruz sevgili arkadaşlar. Aynen öyle. Enine ayıran lobları Rolando. Burada arkadaşlar özellikle bakın temporal lobu tutuyorum şu anda. Kendi içerisindeki geçen yarığa ise arkadaşlar şöyle Sylvius yarığı diyoruz. O zaman pratiğimize tekrar başlayalım arkadaşlar. Ön lobun görevi neydi? Şuraların görevi.
İstemli kas hareketleri.
İstemli kas hareketleri, yazma, konuşma gibi arkadaşlar. Özellikle somatik sinirlerimizle emir verebileceğimiz ve istemli hareketlerimizin kontrol bölgesi ön beyin olarak karşımıza çıkıyor değil mi arkadaşlar? Şu şakak loblar dediğimiz bölüm ne işe yarıyor arkadaşlar? Temporallerimiz.
Hafıza.
Hafıza çok güzel. Özellikle kısa bellek dediğimiz arkadaşlar bilginin işlenmesindeki en önemli bölge temporal lob. Başka? Sadece bu kadar değildi bence.
Koku, duyma.
Koku ve işitme gibi ilgili arkadaşlar değerlendirme bölgesi de yine şakak loblarımızın olduğu kısımdır. O yüzden arkadaşlar kokunun ve özellikle işitmenin iyi bir hafızası olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle kokunun hafızası çok müthiştir sevgili arkadaşlar. Bir kokuyu kokladığınızda yıllar sonra bile o kokuyu bir yerde tekrar koklarsanız anınızı hatırlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Parietaller yani yanlar. Bunlar ne işe yarıyordu şuralar?
Parietaller, yan loblar.
İşleyen bellek diye buraya mı diyorduk?
Ne yapıyorum ben şu an?
Dokunuyor.
Dokunma,
Ha, acı ağrı falan.
Acı mıydı?
ağrı ve basınç gibi arkadaşlar reseptörler burada değerlendiriliyor değil mi? Dokunma, ağrı, basınç. Bir de çok önemli bir şey var tabii ki de sevgili arkadaşlar. Konuşulanların ve yazılanların anlaşılması da buradadır. Yani ana dilimizi öğrenmek, bu ana dili konuşurken sevgili arkadaşlar ya da başka dilleri öğrenebilme kapasitesi özellikle parietal yani yan lobun bize vermiş olduğu önemli yetilerden bir tanesi.
Bazı kaynaklar da tatmaya da orada diyor hocam.
Yani belli bir bölgesi geçiyor. Belli bir bölgesi geçtiği doğrudur sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Şu bölge ise zaten oksipital lob dediğimiz işte görme olayının gerçekleştiği arka lob olarak karşımıza çıkıyor. Şurada sevgili arkadaşlar optik sinirler var. Tabi burada çok bariz bir şekilde göremeyebiliriz belki ama bak. Aha. Arkadaşlar bir bak gelir misiniz bakın. Bak. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Heh. Bak. Bak. Burada optik sinirler sevgili arkadaşlar. Çapraz yapıyordu bildiğiniz gibi. Bazı yerleri ise çapraz yapmıyordu. Mesela diyelim ki arkadaşlar şurası görme alanınız değil mi? Diyelim ki şurası tabii ki de sol gözün olduğu kısım. Soldan görüntü geliyor. Geliyor, çaprazını yapıyor. Nerede değerlendiriliyor? Sağ lobda. Ya da sağdan görme alanından sağa bakan bir kişi çaprazını nereye? Sol loba yapıyor. Ama diyelim ki sol sağ görme alanını aynı anda görüyorsunuz zaten. Biliyorsunuz ki aynı gözünüzle şöyle çevirmeseniz bile şurayı zaten görüyorsunuz. Eğer sağdan gelen görüntüler sol gözünüze gelirse de çapraz yapmıyor. Ya da sağ gözünüze soldan gelen bilgiler aynı bölümde değerlendirilir ve bazıları çapraz yapar bu şekilde, bazıları çapraz yapmaz sevgili arkadaşlar. Şimdi biraz daha içeriye girelim. Uç beynin bir de arkadaşlar neleri vardı? İçeriye doğru ara beyin kısımları vardı değil mi? Bakın talamus ve hipotalamus gibi bölümlerimiz var sevgili arkadaşlar. Bakın şurası artık beyin üçgeninin altı. Şu üstten nasırlı cisim, alttan beyin üçgeni dedik ya. Şuralar işte talamus ve hipotalamus bölgelerimizi oluşturuyor. Bakalım hipofiz bezini bulabilecek miyiz şurada? Şöyle. Bakın şurada. Heh. Heh. Görüyor musun? Bak bak bak. Şunu görüyor musun? <laughs> Ya tabii ki de arkadaşlar.
Ne kadar küçük.
Küçük müçük ama <laughs> işi çok büyük sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz yapıda hipofiz bezidir işte. Hipotalamusla birlikte.
İçinde depo hormon kalmış olabilir mi hocam?
Vallahi keselim mi? Bir şey çıkar mı ki?
Hormon çıkacak.
Ay.
<laughs> Hormon mu?
<laughs> Yayılıyormuşlar.
Tabii ölü dokuyor arkadaşlar. Yani bir şey beklemeyin tabii de sıvısal bir akıntı olur en fazla.
Bakayım. Hiçbir şey olmaz bak. Hiçbir şey yok. Bak ama şöyle. Şu kadar küçük bir şey arkadaşlar ya. Bak.
Bu küçük bir şey ne kadar çok şey yapıyor.
Ya tabii ki de. Arkadaşlar ön ve arka lob olmak üzere iki tane yapıya sahipti değil mi? Arka lob hormonlarını hatırlayan var mı hipofizin? Arka lob hormonları.
ADH ve oksitosin.
Oksitosin.
ADH ve oksitosin özellikle vücuttaki su dengesinin sağlanmasında ve özellikle kadın erkekte de salgılanıyor, artık bunun muhabbetini şey yapmaya gerek yok. Ama daha çok kadınlarda etkili olan bu oksitosin de rahim kaslarının kasılmasını ve meme bezlerindeki kasların kasılmasıyla sütün dışarıya fışkırmasını sağlıyor arkadaşlar. Tabii diğerlerine bakarsak eğer talamusun görevi neydi sevgili arkadaşlar? Talamusun
Duyu organlarından.
gelen değil mi uyarıların arkadaşlar toplama merkezidir. Koku hariç.
Hariç.
Koku hariç sevgili arkadaşlar işte görmeyle ilgili, işitmeyle ilgili, dokunmayla ilgili bütün arkadaşlar bilgiler talamusta toplanıyor. Ve bu talamusta uç beyninizin az önce anlatmış olduğum ilgili bölgelerini artık arkaya mı götürür, yana mı götürür, şakağa mı götürür, nereye götürürse arkadaşlar toplanma merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Başka? Talamusun görevi neydi başka?
Uyku uyanıklılığa da yardım ediyor değil mi?
Of, çok güzel. Uyku ve uyanıklık arkadaşlar değerlendirilmesi de talamusta gerçekleştirilir. Bilinen aksine sevgili arkadaşlar bir bilgi daha geliyor şimdi. Talamus uyku anında çalışır sevgili arkadaşlar. Talamusun bazı kaynaklarda uyku anında çalışmadığı söylenir. Fakat arkadaşlar Sleep Mode Brain Control System denilen ve akademik kaynaklarda da
O zaman aslında konuşulanları duyuyoruz, işleniyor ama biz anlamıyoruz.
evet. Ya da arkadaşlar şöyle uyku esnasındaki bilgi işlemi zaten sabah kalkıldığında bile aslında sen uykudayken ben senin şunu söylediğini hatırlıyorum demene sebep oluyor işte.
He, hatırlıyorum.
Yani talamus, uç beynin özellikle hipotalamusun ara bölgesindeki bağlantısı ve uç beyin bu üçü uykunun denetlenme mekanizmasında rol olduğu biliniyor sevgili arkadaşlar. Yani talamus uykuda çalışır. Çatır çutur çalışır hem de sevgili arkadaşlar. Dikkat. Peki hipotalamus şu bölgeler arkadaşlar bakın. Şöyle hipotalamus bölgeleri. Bunlar ne işe yarıyordu hipotalamus?
İşte. Hipofiz bezinin çalışması.
Değil mi? Homeostaz diyoruz değil mi? Bu bütün özelliklerini arkadaşlar. Kararlı iç denge faaliyetlerinin gerçekleştiği yapı hipotalamus olarak karşımıza çıkıyor. Açlık, tokluk, yine uyku, uyanıklık ya da arkadaşlar özellikle karbonhidrat, yağ metabolizması, vücut pH'ı, kan dolaşımı, basınç, vücut sıcaklığı değil mi? Bunlar hep hipotalamus tarafından kontrol edilen önemli yapılar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi uç ve ara beyin biterken ön beynin önemli kısımlarını geçtikten sonra bir de orta beyin var biliyorsunuz ki. Orta beyin zaten şu bölgedir bakın. Şu bölge orta beyindir. Orta beynin görevlerini hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Ne yapıyordu orta beyin? Şurası.
Kas
İş.
Değil mi? Görme ve işitme reflekslerinin kontrolüyle birlikte kas tonusu denilen dinlenme anında bile hareket yeteneğinizin kısıtlanmaması için kaslarınızın hafif kasılı kalmasını sağlayan merkezi bölüm işte orta beyin olarak karşımıza çıkıyor. Zaten mantıken de önle arka beyni de birbirine bakın nasıl bağladığını da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Tabii şimdi bu hattı takip ederseniz bu hattı orta beyin, pons ve omurilik soğanı neyi meydana getiriyor arkadaşlar? Beyin sapı dediğimiz önemli bir kısmı meydana getiriyor. Ne demiştik? Arka beyinle beyin sapını birbirine karıştırmayacağız. Orta beyinden başlayan hat eğer beyinciye uğramadan, tekrar ediyorum, orta beyin, pons ve omurilik soğanı diyorsa beyin sapı. Bu defa arkadaşlar ne yapacağız? Orta beyni devre dışı bıraktığınızda pons, beyincik ve omurilik soğanı gibi yapılardan bahsediyorsa bu kısım arka beyniniz olarak karşımıza çıkıyor. Peki beyin sapının rolü neydi vücudumuzda arkadaşlar? Orta beyin, pons ve bu omurilik soğanı şeridinin görevi neydi? Beyin sapının faaliyetleri nedir diye bir soru sorsam. Ne olurdu yüksek hasar olursa beyin sapına? Solunum, dolaşım gibi istemli faaliyetlerin bazıları yutma, öksürme gibi bazı refleksif olaylar ne olur?
Gerçekleşmiyor.
Gerçekleşmez. Beyin ölümü dediğimiz ifadenin gerçekleştiği kısım işte burasıdır sevgili arkadaşlar. Eğer beyin sapı faaliyetleri yüksek derecede hasara uğrarsa omurilik soğanının faaliyetleri kontrol edilemez. Orta beyin tarafından görme ve işitme refleksleri kullanılamaz. Ve beyincik bölgesiyle de zaten arkadaşlar tabii onu devre dışı bıraktığımızda orta beyindeki görme ve işitme refleksleri kontrol edilemez. İşte burası orta beyin. Şimdi biraz bunu bir ters çevirelim. Bakalım altında nasıl bir yapı göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bak görüyor musunuz şurayı? Şöyle düşündüğünüzde mesela bak. Bak görüyor musunuz?
Bilinci.
Bak beyinciyi görüyor musunuz? <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burası yine müfredatımızda sadece memelilerde bulunduğu iddia edilen ama işin öyle olmadığı. Evet arkadaşlar öyle yani. Burası pons dediğimiz varol köprüsü. Şimdi pons dediğimiz yapı sevgili arkadaşlar omurgalılarda bulunur. Yani balık, iki yaşam, sürüngen, kuş ve memelilerde pons yapısı ortaktır. Şimdi ponsa baktığımızda ne yapıyor arkadaşlar? Bak beyincik yarım kürelerinin düzgün bir şekilde birbirine bağlanmasını sağlıyor. Bu hat bir de omurilik soğanına doğru geçtiği için sevgili arkadaşlar solunum sistemi faaliyetlerinde omurilik soğanıyla beraber çalışır. Yani ponsun iki tane önemli görevi.
Beyincikteki denge olaylarında beyinciğe katkı, omurilik soğanıyla beraber solunum sisteminin ayarlanması. Kandaki pH'ın düşmesinin algılanmasıyla soluk alıp vermenin hızlanması buradaki arkadaşlar pons ve omurilik soğanı şeridinde gerçekleşen ortak olaylardır. Yani sorularda sadece omurilik soğanı var deyip pons da varsa onu egale etmeyeceksiniz. İkisinin birlikte solunum sisteminin düzenlenmesinde önemli bir görevi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Beyinciği keselim mi?
Evet. Keselim.
Bakalım hani bize söylüyorlar ya, beyinle birlikte aynıdır, dallanma var, işte dışta boz, içte ak madde var.
Dallanma gerçek mi?
Bakalım gerçekten de öyle mi sevgili arkadaşlar? Şöyle bir keselim bakalım. Hayat ağacını görebilecek miyiz acaba? Değil mi? Bak. Biraz zarar verdik ama. Ha. Şuraya bakın arkadaşlar. Şu bir ağaç, dallar. Şurası da bakın. İçeriye doğru olan uzantılar. Şurası. Hop. Şöyle. Şu özellikle şuraya dikkatle bakarsanız eğer. Hop. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Şöyle yanlara dal yapmış. Dışta boz, içte ak madde var. Bakın arkadaşlar, yani beynimizdeki dışta boz, içte ak muhabbeti beyinciğimiz içinde ortak olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki beyinciğin görevi neydi arkadaşlar?
Denge.
Vücut dengesi değil mi? Vücut dengesiyle ilgili gerçekleşecek olan faaliyetlerde rol oynadığını rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Burası da artık son şerit. Neresi burası? Omurilik soğanı sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın omurilik soğanı bu. Yani medulla oblongata dediğimiz bu omurilik soğanı arkadaşlar. Hatırlarsanız eğer vücudunuzdan eğer sağ odaklı bir kararlılık varsa beyninizin sol bölgesinden çıkan sinirler sevgili arkadaşlar omurilik soğanını çapraz yaparak vücudunuzun sağ bölgesine giderdi. Eğer sevgili arkadaşlar vücudunuzun solu daha hakim ve solunu daha baskın kullanıyorsanız beyninizin sağ tarafından çıkan impulslar buradaki gidişte arkadaşlar motor nöronların çapraz yapıp hop omurilik soğanından vücudunuzun sol bölgesine gittiğini de rahatlıkla söyleyebilirsiniz.
Hani sağlak insanlar sağ tarafı daha gelişmiştir falan.
Evet.
Doğru mudur o?
Hı hı. Şimdi sağlak olan insanlar beyninin daha çok solunu kullanıyor işte. Solak olanlarsa daha çok sevgili arkadaşlar hani beyninin sağ kısmını kullanıyor. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim isterseniz bu sorunun üstüne. Güzel oldu bu aslında. Şimdi sevgili arkadaşlar Hani beyine başka akademik kaynaklardan da baktığınızda genelde söylenen şöyle cümleler de vardır. Mesela sol beyin ağırlıklı daha çok sayısala, değil mi? Sağ beyin biraz daha arkadaşlar, değil mi? Sözel, sanatsal zeka denilen durumlar içerir. Ama arkadaşlar bakın bu kesinlik söylenmez. Yani kesin böyledir denmez. Çünkü bazen bu görevler kişilerde yer de değiştirebilir. Bunun önü açıktır sevgili arkadaşlar. Yani yer değişebilir. Ve çok radikal bir karar alsanız ya da aldırılsa şu beynin komple bir tanesini aldınız lobunu. Kişi yaşamaya devam eder sevgili arkadaşlar. Aynen öyle. Çok radikal belki. Doğru. Tabii ki de kimse bir lobu eksik yaşamaz istemez. Ama diyelim ki böyle bir radikal karar alındı. Şöyle jart diye ortadan ayırdık arkadaşlar. Bu fazla ya. Bir tane yeter bize.
Ne yapamaz mesela hocam?
Efendim?
Ne yapamaz?
Yani şöyle buradaki faaliyetlerin değerlendirme bölgesi burada da var ya. Belki biraz sınırlandırmalar falan belki olabilir ama maksat yaşamaksa, hani geçen derste tartışıyorduk ya ne olsun istiyorsunuz muhabbeti.
Evet.
<laughs> Alın işte arkadaşlar, ne olsun istiyorsunuz. Maksat yaşamaksa bazı refleksleri gene devamlı bir şekilde şeyleri falan.
Göz gider belki.
Ha biraz hani görme alanın gider tabii ki de arkadaşlar. Bak mesela
Biraz konuşma gider. Her şeyden azar azar gider.
yani şurasının gittiğini düşün. Şurası kaldı. Burası kaldıysa arkadaşlar mesela
Benim gibi konuşuyor.
sağ göz zaten sol bölgeyi ne yapamayacak? Göremeyecek ki çünkü soldan gelen sinirli şeyler, uyarılar hop burada.
Hocam her şey yarı yarıya.
Aynen öyle.
Hocam sol tarafını kullanabilir mi hiç? Mesela sağ kesip aldık.
Tabii ki de. Ah, kullanamaz.
Kullanamaz. Sol taraf kısmı.
Tabii ki de, tabii ki de. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var dedim ya. Hani maksat yaşamaksa. Yani <laughs> maksat yaşamaksa sevgili arkadaşlar böyle yaşanır yani sıkıntı olmaz. Tamam mı arkadaşlar?
Var mı hocam?